Evet, e, şimdi teknik direktörlerin açıklamalarını da getirdik e, ekrana. Sondan başlayalım. Bu şekilde kaybetmek bize yakışmadı dedi Selçuk İnan. Şimdi e, ilerleyen dakikalarda Burak Yılmaz'ın da açıklamalarına bakacağız. Şimdi genç teknik adamlar ve futbol sahasında bizim böyle keyifle izlediğimiz isimleri şimdi teknik direktör olarak görüyoruz. Bunun e, bazı handikapları var tabii. E, bazen eleştiriliyor da. Hı hı. Ama bu şekilde de <clears throat> hocalar gelişiyor. Kendilerini yetiştiriyorlar. Okan Hoca da buna bir örnek aslında.
Aynen öyle.
Ee, önce Selçuk İnan'dan başlamak istiyorum. Selçuk İnan ve Gaziantep Futbol Kulübü. Şöyle bir toparlayalım maçı hocam.
Vallahi Selçuk, sevgili Selçuk İnan kaptan, hakikaten e, son dönemin Türkiye'de yetiştirdiği en iyi orta sahalardan bir tanesi. İkincisini şu anda yok. Bulamıyoruz. O tarzda bir Türk oyuncumuz yok. E, kolay değil tabii. İlk e, hocalık dönemi nerede başladı? Kasımpaşa'da başladı. Kısa bir dönem gitti ama orada da Yasin diye bir oyuncuyu çıkardı. Yani e, okumak çok önemli. Elinizdeki kadroyla neler yapabileceğiniz çok önemli. E, bulunduğunuz e, konum kadroyla birlikte e, mecbursunuz galibiyeti alıp geçirmeye ama siz iki sıfır öne geçiyorsanız orada da oyunu ne şekilde tutarsınız? Karşınızda bir Trabzonspor var. Ne şekilde yayarsınız? E, burada hücum futbolu çok güzel, oynamak çok güzel ama elinizdeki aktörler çok önemli. Sizin bu tarzdaki ne tarzda oyuncularınız var? Gittikleri zaman ne zaman geri dönecekler? Nerelerde basacaklar? O alanları ne şekilde kapatacak? Bir oyuncu sizi tamamıyla oyunu değiştirdi. Onuachu'dan bahsediyorum. Yani siz onu market, marke ederken ona ne şekilde marke edeceksiniz?
Birazdan onun da açıklamalarını dinleyeceğiz.
Onu direkt gireceksiniz yoksa kafa hakimiyetini belli bir yerde alsın ben onun arkasındaki kademeye geleyim topu toplayayım mı diyeceksiniz. Bunlar hep e, oyun öncesinden okunması gereken ve çalışılması, yapılması gereken anlatımlardır. Ve ikinci bir kademeyi ne şekilde yaparsınız? Kolay değil bunlar tabii, tecrübe olacak. Burak da aynı şekilde biz Galatasaray'da çalışma imkanımız oldu. Bunlar etle tırnak gibiydiler ikisi. E, Burak'la Selçuk ama hocalığa geldiğiniz zaman çok farklı. Şimdi sorsanız ona futbolculuk mu iyi, hocalık mı diyecekler ki hocam futbolculuk çok iyi. Çok rahat. Çünkü siz geliyorsunuz oynuyorsunuz. Ama hocalıkta bir de böyle bir konumdaysanız düşme Antep, Antep'ten bahsediyoruz yani Antep bize ne futbolcular çıkardı, ne oyuncular gördük Antep'te. Maalesef bu bir iki sezondan beri hoca tercihlerinde de sıkıntılar var. Bir türlü toparlayamadılar. Yanılmıyorsam genç bir yönetim var başkan. İnşallah yeni sezonda ligde kalırlar. Ee, Antep'in düşmesini istemeyiz ama Selçuk da kardeşimiz inşallah bunlardan hep ders çıkarır. Kolay değil bunlar Zener yani. Ben de hoca da şey, futbolculuğu bırakıp hemen Süper Lig'e geldiniz mi hiçbir <clears throat> altyapınız olmadan çıktığınız zaman hocalıyorsunuz. Aynısını e, Burak yaşadı Kayserispor'da.
Evet, konuşacağız birazdan.
Yani dünkü maç onun için bir dönüm noktasıydı ve Kayserispor için de dönüm noktasıydı.
E tabii şeyi söylemeye gerek yok yani Abdullah Hoca çok tecrübeli bir hoca. E, uzun dönem Başakşehir işte İ B B olarak geçti. Ondan sonra Başakşehir burada bir şampiyonluk yaşamadı. Pardon, yaşamadı şampiyonluk. Kıl payı kaçırdı.
Ama yani mimarı oldu diyebiliriz Okan Hoca'nın yaşadığı şampiyonlukta da.
Yani şimdi bakın uzun dönem çalışıyorsanız orada her şeyi yapabilirsiniz. İstikrar çok önemlidir. Hoca bunu yakaladı orada. Seyircisi vardır yoktur onlar farklı bir şey ama yapabiliyorsunuz. Öbür taraflarda <clears throat> iki maç sonra sizi kapının önüne koyuyorlar. Şimdi e, tabii hocanın, Abdullah Hoca'nın söylediği oyun falan diyorsunuz ama rakipleriniz sizin, arada konuştuk. Bizdeki Türkiye'deki futbol haftası haftası uymayan rakipler var. Yani Antep diyelim sezon başında oynadığı futbolla düne kadar oynadığı futbol aynı mı? Değil. Hepsi çok değişiklikler geçiriyorlar. Ama biz e, bir diziliş, bir düzgün bir oyun tarzınız olursa sezonun sonuna kadar da onunla kadar iyi olur, kötü olur. O olmadığı için biz e, büyük takımlarımızı diyelim e, çok fazla iyi analize edemiyoruz. Rakip biraz sizin üzerinize geldiği zaman, biraz iyi oynadığı zaman, darbeli oynadığı zaman bu sefer biz bu tarafa e, sıkıntılarla konuşmaya çalışıyoruz, sallamaya çalışıyoruz daha doğrusu. Onun için bizde istikrar büyük takımlarda var ama öbür taraflarda göremiyoruz onu. Hep bizi yanıltan o işte Avrupa'ya çıktığınız zaman da aa diyoruz biz bunu geçeriz ederiz ama maalesef e, elin oğlu bize farklı bir şeyler gösteriyor.
Lig bizi yanıltıyor. Sen ne söyleyeceksin Taner?
Ben hocamın söylediği konuyu Abdullah Avcı'ya sormuştum bir röportajımda. Size de bu ligde en çok zorlayanlar bir sistemi olan teknik adamlar mı? Yoksa sistemi olmayanlar mı dediğim zaman sistemi olmayanlar demişti. Çünkü analiz etmenin mümkün olmaması, o kaos futbolu futbolcu için de çok zor. Teknik adam için de, analizci için de çok zor.
Bilhassa yabancı topçular.
Ve bu tarz teknik adamlar için de, oyunu oynamak isteyen teknik adamlar için de çok zor bir tablo. Selçuk İnan, Burak Yılmaz'a göre bence çok daha avantajlı. Çünkü Fatih Terim'le birlikte yetmiş dokuz maçlık bir yardımcı teknik adamlık görevinden sonra Kasımpaşa'nın birinci ismi oldu ve sonrasında Gaziantep'e geldi. Yani yetmiş dokuz maçlık bir teknik adamlık provası yaptı. Yani provadan kastım, İster buna staj deyin, ister bir öğreti deyin. Yardımcı antrenör olarak yetmiş dokuz maç Fatih Terim'le geçirmenin verdiği artıları da mutlaka bir yerde yaşıyor ama aynı şansa Burak Yılmaz sahip değildi. O yüzden Burak Yılmaz'ın şu anda teknik direktörlük kariyeriyle Arda Turan'ı da bu arada paralel tutuyorum ama Arda'nın en büyük şansı ligin en güçlü kadrosunun teknik direktörü olduğu için orada kendisiyle alakalı herhangi bir defoyu kapatabilecek bir kadro kalitesine sahip Arda Turan. Burak Yılmaz'da bu durum mevcut değil. Burak Yılmaz'ın eğer teknik direktörlük olarak kulübede yeterliliği yoksa Kayserispor'un kadrosu da lig için ortalamanın Belki de biraz altına gerilemiş gibi de gözüken bir kadro olduğu için teknik adam olarak dokunuşunu yapmanız gerekiyor. Yani o kadro siz bir şey vermeden tek başına ne çıkartabiliri ayrı sorgulamak lazım ki dünkü karşılaşmada da özellikle Bilal'in kurtarışları inanılmazdı ve Bilal de burada hani Burak Yılmaz'ın belki de kariyerinin Kayserispor'da devam etmesini sağladı diyebilirim. Yani bunu da düşüneceğim budur. Ee, erken bir kariyer başlangıcı Burak Yılmaz için. Zirveden erken bir başlangıç ama Selçuk İnan bence Türk futbolunun geleceği adına çok önemli bir isim. Bu arada Abdullah Avcı da Selçuk İnan'a basın toplantısında değinmişti. Ee, biz herhalde yaşlanıyoruz artık dedi. Kendi oyuncuları sürekli karşısında
Daha dursun yani
Evet, evet.
geldiği için Nuri
yaşlanması. <laughs>
<laughs>
Şahin de öyleydi. Şimdi Selçuk İnan aynı şekilde. Burak Yılmaz aynı şekilde. Abdullah Avcı hep kendisini şuraya konumlandırıyordu bu arada. Ee, yeni jenerasyon, eski jenerasyon.
O tam arada.
O da tam arada bir konum. Artık yavaş yavaş kendisini o diğer tarafa kayıyorum diye hissediyor olabilir şu günlerde.
O eskiye gitti. Eski kalmadı kimse.
Kaç yaşında şu an Abdullah Hoca?
elli altı falan var galiba.
altmış mı?
Okan Hoca kaç yaşında?
Olabilir.
O da
Yanlış
elli üç.
elli,
O da Okan kırk elli oldu.
ifade etmeyeyim.
elli ya da kırk dokuz elli falan öyle bir şey olması lazım.
Okan yetmiş ikili mi yok? yetmiş ikili falan.
Yani yakın aslında yaşları.
altmış yaşındaymış Abdullah Hoca.
Bize şey
Kim?
altmış bir yaşındaymış.
ya gerçek hiç
O altmış bir tamam.
bin dokuz yüz altmış üç doğumlu.
göstermiyor bu arada. Hiç göstermiyor gerçekten.
Eğer ki baktığım yerde yanlış yoksa bin dokuz yüz altmış üç doğumlu.
Genç gösteriyor. Okan Hoca da elli yaşındayım.
Var maşallah.
yetmiş üçlüymüş Okan Hoca da.
yetmiş üç ne ya?
Evet.
Biz de şey diyoruz ya işte bizim işte zamanında e, futbolcu olarak izlediğimiz, <laughs> e, küçüklüğümüzde futbolcu olarak izlediğimiz var. Şimdi teknik adam oldu.
Tabii.
Biz de yaşlandık diyoruz.
Evet, bizde geçiyor.
Aynen o şekilde yani.
Bizde de yıllar geçiyor.
Peki şimdi Onuachu'yu da bir verelim. E, hat-trick yapmıştı maçta. Açıklamalarını bir hatırlayalım. Kendisi kalma isteğini de dile getiriyor Onuachu. Artık kararı takımımız verecek diyor. E, Trabzonsporlular da e, çok istiyor kalmasını. Şöyle, Trabzonspor golcü bulmada gerçekten çok başarılı.
Doğru.
Yani genele şöyle bir, bir yani en son Gomez'i sayabiliriz olmadı diye, işte Umut'u sayabiliriz belki ama onun dışında e, çok böyle e, beğenilen nokta atışı işte Cornelius'u, Sörloth'u isimler getirdi.
Hı hı. Nokta atışı yapıyorlar.
E, ama bir türlü oyuncuları <laughs> tutamadı.
Hı hı.
Ama tutamazsınız, öyle de bir durum var yani, kolay değil.
Evet. Bazen daha olsa duramıyor. Yani çünkü teklif var, teklif var ve öyle parlatıyorlar ki işte Sörloth'ta olduğu gibi çok majör takımlardan teklif alıyor bu oyuncular.
Evet.
Ee, ve transferleri de çok ciddi oranda scout ekibinin tavsiyeleriyle yapan bir camia Trabzonspor. O yüzden de e, karavana elbette olacak ama isabet oranları daha yüksek.
Evet.
E, doğal akışta olmayan birçok kulübümüz ne yazık ki birçok sadece menajer tavsiyeleriyle transfer yaptığı için karavanaları çok daha fazla olabiliyor. Ama Trabzonspor'un transfer başarılarına baktığımız zaman çoğunlukla scout ekibinin tavsiye ettiği transferleri çok ciddi başarı oranı yakaladığını görüyoruz. E, Sörloth böyle, Onuachu keza aynı şekilde ve bu oyunculardan bir de verim alabilmek de önemli.
Önemli.
Yani Abdullah Avcı'nın kariyerine baktığımız zaman aslında hücumculardan da iyi performans alabilen bir teknik adam olduğunu biliyoruz Abdullah Avcı'nın.
Kendisi de santrofor zaten.
Efendim hocam?
Kendisi de santrofor.
Evet, yani forvet ya da santrforlardan iyi verim alabilen bir teknik adam olması da işte Onuachu'nun da işine yaradı. Daha önce diğer hücum adamlarının da büyük bir bölümünde e, hocanın iyi işler yapmasını sağlamıştı. Bu, bu arada sadece hücum son adam oynayanlar da değil. Arkasında oynayan, orta alanda hücuma dönük oyundaki oyuncular da yine çok iyi işler yapıyor. Edin Visca'nın bu seviyeye gelmesinde Abdullah Avcı'nın payı çok yüksek. Ee, Başakşehir kariyerinden bu tarafa ya da buna benzer birçok oyuncu da dahil edebiliriz.
Hocam.
Vallahi söyledim ya, bizim tarzımıza yatkın bir oyuncu. Bizim ligimizin tarzına yatkın bir oyuncu. Mesela Charlotte dersin, şey Cornelius ki bunları ben çok çok evvelde daha Groningen falan gitmeden izlemiş bir birisiyim.
Cornelius.
Mesela Cornelius daha U on dokuzda oynadığı dönemler Kopenhagen'de. Hakikaten bizim ligimize çok uygunlar. Bir geçen sezon bir toparlamadılar. O tarzdaki oyuncular da Trabzon'un bünyesine veyahut da bizim ligimize uygun değil. Daha farklı bir oyuncu. Şimdi e, Onuachu ne dedik? E, yaptığı, Belçika'da yaptığı işler belli. Ondan evet, sonra bir o fizikle bir İngiltere yapıyor ama İngiltere'nin futboluna yatkın mı değil mi tartışırsın. Demek ki yatkın ama bizim futbolumuza çok yatkın. Yani Trabzonspor buralarını çok iyi, buna çok iyi top getirdiği zaman arkan mesela Enis gibi bir oyuncuyu bunun arkasında oynatıp da içeri atabilirlerse çok fazla gol atarlar. Çünkü Onuachu o tarzda bir, çok da arkadan gelenlere yol açan bir oyuncu. İşte tam hamçiklik bir oyuncu. O tarzda bir oyuncuyu bulduğunuz zaman veyahut da nasıl söyleyeyim işte Selçuk gibi bir oyuncuyu bulabiliyorsanız orta sahaya size çok verimli olur bu tarzdaki oyuncular. Yani tutmalarında fayda var. Tabii kulüpler ne şekilde anlaşırlar. Aynı şekilde bir santrofor bulur musunuz? Piyasada var. Bulursunuz, bulmazsınız ama şimdi size oturmuş bir macera aramaya gerek yok. Fix bir santroforunuz var. Bu fix santroforun etrafını donatmaya bakacaksınız. Dışarıları donatmaya bakacaksınız. Buradan buna ne kadar çok bu oyuncuyu rakip ceza sahasının içinde tutarsanız sizin de hücum aksiyonlarınız ve aktiviteniz ve oyuncunun gol atma şansı çok yüksek seviyelere gelir. E tabii temennimiz e, yakaladıysanız böyle bir oyuncu e, anlaşmaya bağlı. Tabii ekonomik şartlar ne getir. Belki de bizim en büyük yanlışlarımızdan bir tanesi, dün de konuştuk, işte on tane falan yapacağınız beş tane sağlam yapın. Ona harcayacağınız parayı öbür taraflarını doldurursun. Tamamlayıcı oyuncuları bulursunuz. İşte Onuachu da etrafını tamamlayıcı oyunculardan kurulması gereken bizim ligimizden bahsediyorum. Türkiye Ligi'nden bir santrofor. İnşallah iyi değerlendirirler.
Peki şimdi toparlayalım. Bir başka takımla, bir istikrar abidesiyle devam edelim. Galatasaray'la. Galatasaray'ı maçını da konuşuruz. Artık son dört hafta ve lider girdi Galatasaray son dört haftaya. Ama bir Barış Alper konuşacağız şimdi. Ee, oyuncu tüm kulvarlarda bu sezon sadece bir maç kaçırmış. Detaylara bir haberimizde bakalım. Sonra konuşmaya devam edelim.